Siz Türkler cesur insanlarsınız. Fazla duygusalsınız. Ama en kötüsü de ne biliyor musun çocuğum? Önünüze çıkan fırsatları değerlendirmeyi hiç bilmiyorsunuz.
Benden ne istiyorsunuz?
İstediğini almanı, babanın intikamını almanı. Babanın intikamını ancak Sultan Alaaddin'in kellesini kesip Konya'nın meydanına asıp onun tahtına oturduğun zaman alabilirsin şehzadem. Bunu sen de çok iyi biliyorsun değil mi? Şehzadeye iyi davranın. Çünkü onda Selçuklu'nun geleceğini görüyorum. İyi geceler şehzadem.
Ertuğrul ağabeyim bu kaleyi başınıza yıkacak.
Ertuğrul abin ha? Ertuğrul. Ertuğrul. Doğduğunuz topraklara gömeceğim hepinizi.